Merhaba değerli izleyicilerimiz, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızı çok yakından ilgilendiren haberleri sizlerle paylaşacağım. Dünyada neler oluyor, Türkiye'de neler oluyor? Bunların hepsini tek tek anlatmaya çalışacağım. Almanya'da geliri düşük insanlara, işsizlere ödenen Bürgergeld'le ilgili, yani vatandaşlık maaşıyla ilgili olarak ciddi bir reform durumu söz konusu. 2026 yılı itibariyle sosyal yardımlarda ciddi kesintiler olacak, ciddi şartlar olacak. Peki bunlar nelerdir? Sosyal yardım alanların hayatlarında neler değişecek? Öncelikle iş tekliflerini reddeden, iş görüşmelerine gitmeyen ve maaş almaya devam edenlere bu kararlarında ısrar etmeleri halinde ödenen sosyal yardımlar büyük oranda kesilecek. Yani Almanya devleti şunu söylüyor: evde yatmak yok. Sana iş buluyoruz, görüşmeye bile gitmiyorsun. Artık bu sürdürülebilir bir durum değil. Şimdi bunun temel nedeni şu arkadaşlar. Almanya ekonomisinde ciddi anlamda bir gerileme var. 2026 yılı itibariyle büyüme hedefi %1.2'den %0.3'e çekildi. Rusya-Ukrayna savaşı Almanya'ya büyük bir ekonomik darbe vurdu. Bunu kimden çıkartacaklar? Öncelikle sosyal yardım alanlardan. Devam ediyoruz. Bürgergeld alanların geliri ve yaşam koşulları daha sıkı bir şekilde denetlenecek. Yani hem sosyal yardım alıyorsan hem de şatafat içerisinde yaşıyorsan senin hayatın daha çok irdelenecek. Şimdi bizim vatandaşlarımızla ilgili durum şu. Türkiye'de malı mülkü olan ama Almanya'da sosyal yardım almaya devam eden varsa bu işten vazgeçmeleri onların menfaatine olacaktır. Bu vicdani değil, ahlaki değil, insani değil. Yani öyle insanlar biliyor ve görüyoruz ki Türkiye'de bir hanı sarayı yok, arsası, tarlası, evleri, dükkanları olmayan yok. Adam burada sosyal yardım alıyor. Olmaz arkadaşlar. Şimdi Almanya diyor ki ben diyor daha sıkı bir şekilde seni denetleyeceğim diyor. Öyle havadan para almak yok diyor. Devam ediyoruz. 25 yaş altı gençlere yönelik özel programlar yapılacak. Meslek sahibi olmaları, çalışmayanların da çalışmaya yönelik motivasyonları yükseltilecek. Bununla ilgili eğitim programları olacak. Kira ve enerji yardımı konusu var arkadaşlar.
Devletin ödediği kira ve enerji yardımları yeniden düzenlenecek. Bazı eyaletlerde kira yardımları düşürülecek. Özellikle yüksek kira yardımı alanlara şu söylenecek. Daha uygun evlere git otur denilecek. Devlet sıkmaya devam edecek yani. Reformun en önemli hedeflerinden biri yardım alanların eğitim programları ve kısa kurslarla iş hayatına kazandırılması. Yani yine meslek edindirme kursları verilecek. Bir an önce devletin yakasından düşürecekler. Git çalış diyecekler. Türkçesi bu arkadaşlar. Bu uygulamalar 2025'in sonuna doğru meclisten geçecek. Almanya Federal Meclisi'nden 2026'nın başı gibi de yürürlüğe girecek. Bunun da altını çizmemizde fayda var. Değerli izleyicilerimiz, Almanya'da polisler içerisinde ırkçılık artmaya devam ediyor. Bu sabah Frankfurt kentinde 17 polis memurunun evine baskın düzenlendi ve bu polisler gözaltına alındı. Ardından da gerekçe şu. Frankfurt'ta bu kişilerle ilgili çok sayıda şikayet var. İşkence yaptıkları, vatandaşa kötü davrandıkları, işlemedikleri suçtan dolayı vatandaşı işlemiş gibi suçladıkları ifade ediliyor. Frankfurt Savcılığı operasyon için düğmeye bastı. Bu 17 tane polisi gözaltına aldı. Bu polislerle ilgili savcılıkta çok önemli video görüntüleri olduğu ifade edildi. Pek çok şikayet dosyasının bulunduğu belirtiliyor. Bu polislerle ilgili en çok şikayet konusu da şu: polise direnme gösterdiler, kolluk kuvvetlerine saldırı yaptılar diye masum vatandaşlar hakkında suçlamalarda bulunmuşlar. Irkçılık yaptıkları bir WhatsApp grubunun bulunduğu ve bu WhatsApp grubundaki yazışmalarda da ırkçılık yaptıkları belirtiliyor. Savcılığın iddiaları bu yönde. Değerli izleyicilerimiz, Almanya'da maalesef bazı polisler içerisinde ciddi anlamda ırkçılık var. Geçmişte Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde bir WhatsApp grubu yine ortaya çıkartılmıştı. Türklere yönelik özellikle bazı polislerin ne kadar acımasız, ırkçı, insanlıktan çıktığını bu soruşturma neticesinde öğrenmiştik. Peki sonuç ne? Arkadaşlar, en fazla görevden atıyorlar. Cezaevine bile koydukları yok arkadaşlar. Böyle de bir durum var. Bu da işin gerçeği. Almanya'nın en zenginleri açıklandı. En zengin Lidl'ın kurucusu olan Dieter Schwarz 46,5 milyar euroluk servetiyle Almanya'nın en zengin oldu. Almanya'nın önde gelen ekonomi dergilerinden bir tanesi olan Magazine Manager'da yer alan habere göre bu listede ikinci sırada BMW'nin hissedarları yer alıyor. Üçüncü sırada ise Aldi'nin sahibi olan iki aile yer alıyor değerli izleyicilerimiz. Evet, marketçiler çok zengin.
Şimdi beni takip edenler bilir, özellikle bu pandemi döneminde bu marketlerin yaptıkları hokkabazlıkları ben anlatmıştım Almanya'da özellikle. Mesela bir konu hakkında medyada bir yer alıyor. İşte tuvalet kağıtları, işte deterjanlar vesaire atıyorum. Ve insanlar gidip bunlardan onlarca alıyordu. Evlerini depo yapanlar vardı. Ve bu haberleri medyaya servis edenler aslında marketçilerdi. İnsanlar gitsin, hücum etsin, alsın diye. Pandemide en çok para kazananlar maskecilerden daha çok bu marketçilerdi. Siz hiç markete gidip pandemi döneminde bir şeyin bittiğini gördünüz mü arkadaşlar? Diyorlardı ki işte sıvı yağ bitti. Fiyat 3'e 5'e katladı. Sıvı yağ hep vardı. Tuvalet kağıdı hep vardı. Biten ürünlerdi biliyorsunuz bunlar. Bu marketçiler böyle daha çok zengin oldular. Zaten zengindiler. Bakın Aldi, Lidl parayı götürmüşler. Türkçesi bu. Şimdi devam ediyoruz değerli izleyicilerimiz. Almanya'da bir tane profesör, Martin Wagner diye bir profesör 2021 yılında bir tane kitap yazdı. Burada bizim için, Türkler için bakın nasıl bir ifade kullanmıştı. Her zaman Türk kalacaklar. İlk vatanlarının Türkiye olduğu bilinciyle hareket edecekler. Bunu hakaret ederek söylüyor. Diyor ki Alman olmaz diyor bunlar. Bunlar kimliklerinden vazgeçmez diyor. Yani ırkçılık yapıyor. Niye değişmiyorlar diye kitabında sitem ediyor. Şikayetler üzerine bu kişi hakkında bir soruşturma açıldı. Dava sonuçlandı ve bu kişinin 2 yıl boyunca devletten alacağı bu profesörlük maaşından ayda %10 kesinti yapılacak. Yani sözün özü şu arkadaşlar. Bir profesör bile ırkçılık yapıyorsa polis, işte diğer memurlar, devleti temsil edenler yapmış, bana göre çok değil. Yani balık baştan kokar. Adam sözde eğitimci. Türkler niye değişmiyor? Niye Alman olmuyorlar diye kitabında bir de utanmadan yazıyor bu adam. Arkadaşlar Almanya'da bir çayla ilgili toplatma kararı verildi. Pipore markalı mate çayı kanserojen madde olduğu ifade edildi. Bu çayda bulunan kanseri tetikleyen antrakinon adlı bir madde var. Bu çayın ambalajında bulunuyor. Kağıdın içerisinde bulunuyor. Bunun da kansere neden olduğu gerekçesiyle toplatılma kararı verdi. Fransa'da artık vatandaşlık zor iş. Fransa vatandaşı olabilmek için çok ciddi katı kurallar hayata geçti. Dil yeterliliği B2 seviyesinde olacak arkadaşlar. B2 seviyesinde dili olmayanlar Fransız vatandaşı olamayacak. Ardından toplumsal uyum sınavına girecekler. Bu sınavda Fransız tarihi, kültürü, değerleri ve medeni bilgileri hakkında sorular sorulacak. Adayların bu sınavı geçmesi zorunlu. Bir diğer önemli şart arkadaşlar, sosyal uyum eğitimi almaları görevliler tarafından istenebilir. Bu eğitimler Fransız toplumunun değerleri, hak ve sorumlulukları hakkında bilgi almayı amaçlıyor. Eğitimlerin içeriği ve süresi başvuru sahibinin durumuna göre değişiklik gösterebilir deniliyor. Fransız vatandaşı olmak isteyenlerden gelmiş oldukları ülkelerdeki sabıka kaydı istenecek. Fransa'dan bir toplatma haberi daha var. Fransa'da Carrefour mağazalarında satılan bir bisküvinin zehirli madde taşıdığı ifade edildi. Toplatma kararı alınan bisküvinin ismi Carrefour'da satılan My Carrefour Baby Bio Fondant Bisküvi adlı bir bisküvinin toplatılma kararı verildi. Bu bisküvinin uzun süre tüketilmesi halinde karaciğere ciddi zararlar vereceği ifade edildi. Bulgaristan'dan bir haberimiz var. Bulgaristan gümrük yetkilileri bugün bir açıklama yaptı. Son 3 yılda gümrük kapılarında 34,5 milyon euro beyan edilmeyen para ele geçirdiklerini ifade ettiler. En çok para ele geçirilen sınır kapısı Kaptan Andreeva sınır kapısı. Yani Türkiye'ye giriş sınır kapısı. Hem Türkiye'den çıkışta hem de girişte kullanılan bu sınır kapısında en çok parayı, değerli eşyayı kaptıranlar da bizim vatandaşlarımız. Bir kişi Avrupa Birliği kurallarına göre en fazla 9.999 euro götürebilir, getirebilir. Bunun üzerindeki bir parayı kaynağını ispatlayarak beyan etmek zorundasınız. Anlatıyoruz ama her zaman olduğu gibi yine parasını pulunu kaptıran çok sayıda vatandaşımız olacak. Altın konusu var. Günlük kullanımınız için en fazla 430 euro değerinde altın götürebilir, getirebilirsiniz. Başka altına müsaade edilmiyor. El konuluyor. Et ve et ürünleri, süt ve süt ürünleri götürmek, getirmek yasak. Peynircilerimiz var biliyorsunuz, çökelikçilerimiz var, sucukçularımız var, kavurmacılarımız var, pastırmacılarımız var, salamcılarımız var, bibercilerimiz var, yoğurtçularımız var. Var oğlu var yani. Yasak, yasak, yasak. Yolda tüketebileceğiniz, yani yolda yiyeceğiniz kadar gıda ürünü götürebilirsiniz diyor. Ben söylemiyorum bunları. Avrupa Birliği'nin kuralları bunlar. Ceza ödemek istemiyorsanız, bu yolculuğunuzun, seyahatinizin zindana dönmesini istemiyorsanız bunları getirip götürmeyin derim. Hollanda'dan haberlerimiz var. Amsterdam Belediyesi bir ev sahibinin hokkabazlığını ortaya çıkardı. Bu kişi evini kiraya vermek istiyor. Ancak şunu söylüyor. Kadın olacak ve Hollanda vatandaşı olacak. Sonradan Hollandalı olmuş da olmayacak. Bu kişinin evini tutmaya giden bir kişi Erkek bu durumu öğreniyor. Gidiyor belediyeye şikayet ediyor. Diyor ki biz bu kişiyle görüşmeye gittik. Bize bu evi vermedi. Sebebini sorduğumuzda ise bunları anlattı diyor. Ve bu kişiyle ilgili yapılan araştırmada daha önce evini isteyen ama kendi kriterlerine uymayan hiç kimseye evini vermediği ortaya çıktı. Bir, ırkçılık var. İki, bu adamda başka sıkıntılar var. Niye kadın? Bu kişiye 1200 euro para cezası yazıldı. Değerli izleyicilerimiz, Hollanda'da yaşanan bir olayı ben dün gündeminize taşımıştım. 29 yaşındaki bir Türk anne ve 5 yaşındaki kızı evinde ölü bulunmuştu. Adı Ayşe. Bununla ilgili bugün polisten bir açıklama geldi. Polis anne ve kızına üçüncü bir kişinin şiddet uygulayarak öldürdüğüne dair herhangi bir bilginin bulunmadığını ifade etti. Dışarıdan birileri gelip bunları öldürmedi diyor. Peki ne oldu? Şiddet görerek öldüğü açıklanmıştı. Anne kızına mı bir şey yaptı ya da polisin bilmediği başka bir konu mu var? Cinayet şu an itibariyle çözülebilmiş değil. İki kişi, anne ve kızı. Enteresan. Devam ediyoruz. Hollanda'da Rotterdam kentinde Ağustos ayında oynanan Feyenoord ve Fenerbahçe maçı vardı biliyorsunuz, futbol maçı. Bu maç öncesinde taşkınlıklar meydana gelmişti. 3 kişi bir beton direği birinin üzerine fırlatmışlardı. Bu kişi beyninden ciddi anlamda yaralanmıştı. Ağustos ayından bugüne kadar da çalışmıyordu bu kişi. Hollandalı biri. Polis 3 kişiyi arıyor. Kamera görüntüleri var. Bunlardan bir kişi geldi, teslim oldu. Ama iki kişiyi aramaya devam ediyorlar. Bu kişiler Türkiye'den mi geldi yoksa Hollanda'da yaşayanlar mı? Polis bunu bilmiyor. Araştırmaya devam ediyorlar. Belçika'dan bir haberimiz var. Belçika'da 2026'dan itibaren elektrikli araçlara vergi geliyor. Biliyorsunuz elektrikli araçlar vergiden muaftı. Ancak Belçika daha fazla dayanamadı. Pamuk eller cebe dedi. Bununla ilgili bir yeni düzenleme Ocak ayı itibariyle başlayacak. Sıradaki haberimiz Kırgızistan'dan. Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Japarov bir açıklama yaptı ve bundan sonra kadınlara ve çocuklara yönelik cinsel saldırı ve cinayet suçları için idam cezasının getirileceğini, bununla ilgili Kırgızistan Meclisi'nden önümüzdeki günlerde bir yasanın çıkartılacağını söyledi. Bence doğru bir karar. İdam yasası gelmelidir. Değerli izleyicilerimiz, Türkiye'de gündem altın ve Gazze. Altın fiyatları tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de uçuyor. Çeyrek altın 9192 lira oldu. Gram altın 5625 lira oldu. Peki dövizde durum nedir? Hemen bakalım. Dolar 41.8 lira, Euro 48.6 lira, sterlin 55.85 lira. Döviz fiyatları son bir aydır yatay seviyede gidiyor ancak altının şahlanışı durdurulamıyor. Altın son bir ayda %15 yatırımcısına kazandırdı, uçmaya devam ediyor.
Şimdi size bir hatırlatmada bulunacağım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız bu videonun altında bulunan abone ol tuşuna lütfen basın. Ücretsizdir. Yeni haberlerden, yeni videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız, cep telefonunuza ücretsiz bir şekilde bildirim almak istiyorsanız abone ol tuşunun yanında bir zil işareti var. Ona basacaksınız. Ben yeni bir video yayınladığımda, yeni bir haber yayınladığımda cep telefonunuza bildirim gelecek. Ücretsizdir. Abone olmak da ücretsiz. Desteğinizi bekliyoruz. Bu konularla ilgili yorumunuz nedir? Altın konusunda özellikle ne düşünüyorsunuz? Döviz konusunda ne düşünüyorsunuz? Türkiye'de önümüzdeki yıl ne kadar olacak yaz ayları itibariyle? Bir diğer önemli konu. Bana ulaşmak istiyorsanız ve çok sayıda habere anında ulaşmak istiyorsanız yine sosyal medya hesaplarımızdan beni takip edebilirsiniz. Instagram'dan, Facebook'tan, TikTok'tan takip ederek varsa sorularınız ya da görüş bildirmek istiyorsanız takip ettikten sonra mesaj bölümünden bana mesaj gönderebilirsiniz. Tüm mesajları tek tek okuyorum. Videonun altına yapacağınız tüm yorumları da tek tek okuyorum. Evet, bugünlük bu kadar. Yeni haberlerle yarın inşallah yine karşınızda olacağım. Her nerede yaşıyor olursanız olun, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu günleriniz olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. İstanbul'da ev, iş yeri, ofis satmak, kiraya vermek artık çok kolay. İstanbul'daki gayrimenkullerinizi satmak ya da kiraya vermek için en doğru adres House Point.